Poyraz, bütün arabalarını getirmişsin anneciğim buraya. Ne yapacağız bu arabaların hepsiyle biz?
Araba treni yapacağız.
Tren mi yapacaksın arabalardan? Nasıl yapacağız? Hadi başla o zaman, nasıl yapacaksın araba trenini? Oo, Poyraz bütün arabalarını getirmiş ya. Burada bir sürü arabalar var. Büyük, küçük bir sürü araba getirmiş Poyraz buraya.
Ben iki tane yaptım bile.
Oo, bakalım. Oo, hepsini tek tek diziyor. Yeşil arabasını da koydu Poyraz. Şimdi önce ufak arabalardan mı başlıyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam.
Büyük arabaları da şuradan yapacağım.
Tamam. Bu tarafa doğru mu yapacaksın büyük arabaları?
Evet.
Tamam, ben de koyayım mı istersen birazcık?
Büyükleri sen koyarsın.
Tamam. Yeşil arabasını da koydu Poyraz. Ben de bu kamyonu koyayım o zaman itfaiyenin önüne. Düt düt.
Sen büyüklerini koy.
Tamam, ben büyükleri koyuyorum. Sen de küçükleri.
Ben sana büyüklerini vereyim.
Tamam. Oo, bu tır da kocaman Poyraz.
Bu da büyük. Bu da büyük.
Bu kendisi tır gibi, şey gibi, tren gibi baksana. Oo, büyük arabalar kocaman bir tren oluşturuyorlar şu an burada.
Bu da büyük bak.
Hangisi? Tamam. Ver bakalım, onu da koyayım ben. Hadi.
Bunu kamyonun içine koyalım mı? Çünkü o da simsiyah, bu da simsiyah.
Kamyonun içinde mi gitsin bu araba?
Evet.
Tamam. Hadi o zaman bunu kamyonun içine koyalım. Gerçekten de ikisi de siyah olunca Poyraz, diğer araba gözükmüyor kamyonun içinde. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arabayı koymuş bile Poyraz. Hadi bu arabaları da dökelim. Bu sepetimizin içinde de bir sürü arabalar var.
8, 9,
Aa, buraya bak, baykuş kız da gelmiş arabaların arasına, baykuş kız da karışmış Poyraz.
bu da karışmış.
Evet. Kedi çocuk da mı gelmiş bizimle? O kertenkele çocuk da gelmiş.
Evet. Evet.
Evet, onu da mı çıkartıyorsun içinden?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Onları da koyalım.
10 tane şey yaptım.
Evet, ah bir sürü oldu. Hadi bakalım.
Say bakayım 10 tane olduğunu say.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin sana. 10 tanesini koymuş Poyraz. Hadi bakalım, ben de sana yardım edeyim.
Bu tren de uzun oluyor.
Evet.
Birleşiyorlar birbirlerine.
Evet, trenini de getirmiş Poyraz. Trenini de birleştiriyor. Hadi bakalım, araba treni yapıyoruz ama gerçek tren yapmıyoruz Poyraz. Bak, oo, upuzun oluyor Poyraz trenin. Evet, bunu da koydum ben. Şuradan.
Bir tane daha vardı
Bul bakalım bir. Ah, trenini yaptı bile Poyraz. Hadi çalıştır bakalım, gidecek mi trenimiz?
Yavaş gidiyor.
Evet ama gidiyor. Çuf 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 çuf.
Bu da iki kanalı kalmıştı, ben düzelttim.
Aferin sana. Ah, gidiyor Poyraz'ın treni. Hadi bakalım çuf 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 çuf. <laughs>
Onu geri geri yapacağım.
Geri geri mi yapacaksın? Çıkabilecek mi halıdan? Bak bakalım bir.
Çıktı vallahi.
Çıktı mı? <laughs> Tamam ama sen takıldın, elinle bozuldu. Hadi bakalım arabalarımızdan tren yapmaya devam edelim. Poyraz sen trenle oynamaya daldın. Hadi bakalım.
Bunu
Şimdi bu minibüsümüzü de koyalım. Düt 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 düt.
kenara
Böyle. Bunu da koyduk. Oo, bu da bayağı uzun bir tren oldu. Büyük arabalarla.
bunu da koyarsam, bunda bunu da koyarsam, bunu da koyarsam, bunu da koyarsam büyük arabalar bitiyor.
Evet, büyük arabalarla ayrı, küçük arabalarla ayrı tren mi yapıyoruz Poyraz biz? Ha? Birleştirmeyecek miyiz bunları? Bak, büyük arabalar bitti. Başka kalmadı büyük araba. Bunları da küçük arabaların olduğu yere koyalım. Olur mu?
Bunu da koy, bunu da koy bir de.
Hangisini? Bu mavi mi? Bir de bu karavanı mı?
Bunlar. Evet, hem beyazı hem mavi.
Tamam, hadi bakalım bu beyaz karavanımızı da koyalım. Evet. Mavi arabamızı da koyalım.
Buradaki yer bitmek üzere.
Evet, bunu da koyduk.
Bir say bakalım. Bir say bakalım kaç.
Oo, çok.
Bir say bakalım kaç tane yapmışım.
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane olmuş Poyraz. Hadi bakalım, çok az arabamız kaldı. Hadi bunları da koy.
10.
18, evet. Şöyle döndürelim istersen birazcık trenimizi. Yoksa koltuğun altına doğru gidiyor anneciğim. Döndür böyle bu tarafa doğru döndür trenimizi. Evet, bunu da koyalım. Ben sana arabaları vereyim mi böyle? Evet, buradaki arabalarımızı da alalım. Oo, Poyraz dinozor arabasını da getirmiş. Bu araba çok korkunç ya Poyraz.
Bu dinozor arabası ama bunun düğmesi yok.
Evet.
Bak. Paket.
Evet, onun düğmesi yok. Evet, maket o. Gerçek dinozor değil. Al bakalım bu arabalarını da.
O gerçek sana dinozor diyor.
Evet. Hadi bakalım.
Ama bu tarafa yapacağım. Çok güzel bir küp yapmak istiyorum.
Küp mü yapmak istiyorsun? Oo, Poyraz'ın treni nasıl döne döne gidiyor ya.
Kale yapmak.
Döne döne gidiyor Poyraz'ın treni. Benim trenim de dümdüz oldu. Ben dümdüz bir tren yapmışım. Senin trenin yollarda döne döne gidiyor Poyraz. Evet, şimdi yine dönecek herhalde. Dönecek mi tekrardan trenin? Ha?
Evet.
Hadi bakalım.
Çok sallıyor.
Oo. <laughs> Evet, döndürdün.
Bak döndü. Hiçbir yer kalmadı diye.
Evet.
O döndü.
Aa, burada ben yeşil arabayı unutmuşum Poyraz. Bunu sen mi koyarsın kendi trenine yoksa ben mi koyayım? Hangimiz kullanalım bunu?
Sen bu büyük arabaları koy.
Tamam, ben bunu büyük arabalarıma koyayım o zaman. Ben trenimin son vagonunu da eklemiş oldum. Bak hop, çok güzel bir tren oldu. Bakalım şimdi de Poyraz'ınkine doğru. Poyraz'ın arabaları da bitmek üzere. Evet.
Çok güzel bir araba.
Evet, son iki tane kaldı Poyraz. Hadi bakalım onları da koy. Sarı yarış arabamızı da koy. Evet, bitti değil mi?
Evet, ben değişik bir dövüş yaptım ona.
Evet, <laughs> sen çok değişik bir tren yaptın.
Bu da buraya gelmiş.
Baksana. O da benzin istasyonu olsun.
Bunu da şuraya koyalım bari.
Tamam, trenimize benzin takviye ederiz onunla da, olur mu?
Evet.
E şimdi bu trenimiz nasıl gidecek bizim Poyraz? Baksana. Arabalardan tren yaptık. Ama nasıl gidecek bu tren? Bir fikrin var mı? Yok mu? <laughs>
Bu trenleri götüremeyiz mi?
Evet, götüremeyiz.
Akşamdan sabaha kadar ulaşmamız lazım.
Evet. Ama araba trenimiz bence çok güzel oldu. Baksana rengarenk oldu. Bir sürü renkten arabalar var. İçinde trenler, vagonlar bile var Poyraz. Bak çok güzel oldu.
Evet.
İstersek bunları böyle kendimiz ittire ittire de böyle götürebiliriz, değil mi?
Hayır.
Götürmeyelim mi? Böyle mi kalsınlar istiyorsun?
Evet.
Tamam, hiç bozmayalım. Bu böyle kalsın. O zaman bunları böyle en arkadan itersek, bu dümdüz olduğu için Poyraz, büyük arabaların olduğu trenimiz dümdüz olduğu için bu gidebilir. Bir dene istersen. Şu yeşil arabadan ittir. Hadi bakalım gel. Yeşil arabadan ittir, gidecek mi trenimiz? Seninki bak nasıl gidiyor. <laughs> Evet ama çünkü çok hızlı yaptığın için bozuldu.
Ama bozuldu ya.
Koltuğa çarptın. Bu dümdüz olduğu için böyle ittirdiğinde gidebilir. Seninki döndüğü için gitmiyor. Bak.
Ama yavaş yavaş yapıyorum. Kenardan gidiyor.
Tamam, düzeltiriz. Onu tekrardan dümdüz diğer tarafa doğru döndürürüz bu trenimizi. Yavaş yavaş ittirirsek bunu rahatlıkla gönderebiliriz. Tamam mı? Hadi şimdi biz onu diğer tarafa doğru döndürelim.
Bak, bak.
Oynayalım ondan sonra araba trenimizle.
Kocaman bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kocaman bir.
Oo, bırak bakalım gidecek mi? Aa, gitmedi. <laughs> Hadi gel biz trenimizi düzeltelim.